Türkiye'nin en eski ve köklü yat üreticilerinden biri olan Mengi Yay Yatçılık'ın Tuzla İstanbul'daki tersanesinde Türk işçisi ve mühendisinin emeğiyle ürettiği 45 metre boyundaki Aquarius, dünyanın en prestijli ödüllerinden Yacht and Aviation Awards'ta yat branşında dış tasarım ve iç tasarım olarak iki dalda ayrı ayrı ödül aldı. İtalya Venedik'te Otel Cipriani'de düzenlenen ödül gecesinde Mengi Yay Anonim Şirketi adına ödülü Mengi Yay Yatçılık Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda GİSBIR Yönetim Kurulu üyesi olan Hüseyin Mengi aldı. Törende bir konuşma yapan Mengi, önümüzdeki günlerde dünyaca ünlü tasarımcıların imzasını taşıyacak olan 36, 42 ve 48 metre yeni seri tasarımlarında müjdesini verdi. Aquarius, tüm alanlarda kullanılan yüksek standartlarda ses ve titreşim izolasyonu sayesinde Comfort Class sertifikasını alan Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın ikinci teknesi konumunda. Ayrıca Aquarius'un 33 bin litre yakıtla 12 knot hızda 2200 mile ve 8 knot hızda 4000 mile ulaşabilen menzili, onu benzer yakıt kapasiteli tekneler arasında okyanus geçebilecek menzile sahip birkaç motor yattan biri yapıyor. 54 metreye kadar genişleyen beach alanıyla teknede misafirleri denizle buluşturması, oyuncak, dalış balıkçılık ve benzeri malzemelerin depolanması ve tekne ikmalinin tekne sahibinin ve yolcuların konforunu bozmadan yapılmasını sağlayan tasarımla ön plana çıkıyor. Aquarius, sabit balkonlu master kamarası, 4 misafir kamarası, geniş, ferah ve çepeçevre camları sayesinde aydınlık salonu, fonksiyonel ve elit tasarımlı merdivenleriyle iç tasarımda da tekne sahibine konforlu bir yaşam alanı sunuyor.